Bir tarafta toksikler, diğer yanda bütün değerleri sövenler.
Çok biliyormuş gibi. <laughs> Oğlum şaka mı lan bu? Niye bu kadar güçlü? Bir yandan Bard ultisiyle trolleyenler. Allah'ım! Bir de aslas bir yandan da Tapa Miss Fortune alıp intleyenler.
Adam dedi ki bak. Mel ve Lux var bot lane'de. Dedi ki AD carry'siz mi oynayacağız? Top lane'e AD carry alayım bari.
Ama bunların hepsi geçti. Artık Züccaciyeci Rıfkı West'te. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Züccaciyeci Rıfkı hesabını West'e aktarıyorum. Yani TR'den çok sıkıldım çünkü gerçekten çok bayık maçlar geçiyordu. Hani zevk almıyordum. Bakın zaten Zümrüt 3 ligim mesela bakın. Şimdi bir örnek göstereceğim hemen. Bir saniye hemen göstereyim. Mesela şu ileriye bakalım. Bak mesela üstatlık bak adam mesela. Adam üstatlık. Mesela şuna bakalım. Bak bu da üstatlık. Yani challenger adamlar da var bu arada ama hepsine bakamıyorum şu anda. Bakayım. Yani üstatlık Grandmaster Challenger Elo arasında bir Elo'm var şu an zaten. Elo'su çok yüksek hesabın. Bakın gördüğünüz gibi herkes 300-400 puan. Çok da aşırı güzel maçlar geçmediği için çok zevk almadığım için bu hesabı bir süre bırakmıştım biliyorsunuz. Artık tekrardan başlıyoruz. Bir hafta boyunca kasacağım böyle tryhard kasacağım yayında. Şuradan girebilirsiniz yayınıma da. kick.com/jaxres adresinde her gün yayında olacağım. Siz bu videoyu izlerken de muhtemelen yayında olurum. Bir hafta içinde Katarina birinciliğine kasmaya çalışacağım. Bence çok güzel bir seri olacak. O da haberiniz olsun. O şekilde arkadaşlar bir de unutmadan şu şekilde Hesap.com biliyorsunuz bizim sponsorumuz. Buradan LoL RP'lerinizi, Valorant VP'lerinizi, işte UC'lerinizi yani bilmem ne her şeyi falan her şeyi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın PUBG Mobile, Valorant, Brawl Stars, Roblox, Mobile Legends. Yani buradan aldığınız her şey bana kazanç sağlıyor. Yani kazanç sağlıyor dedim, çok bir kazanç sağlamıyor ama sponsorluğun devamı için gerçekten çok önemli oluyor. Hani bir destek vermek istiyorsanız verebileceğiniz en büyük destek Hesap.com'dan kayıt olup alışveriş yapmak olur. Zaten açıklama kısmında genelde en üstte linkini bırakıyorum. Oradan kayıt olup otomatikman alışveriş yaptığınız zaman bana şey geliyor zaten. Oradan referans kazancı falan geliyor. Haberiniz olsun yani. Bir şey alacaksanız eğer benim linkimle alırsanız çok tatlı olur arkadaşlar. Öyle bir söyleyeyim dedim. Zaten her videoya koyuyorum biliyorsunuz Hesap.com'u. Şimdi videoya geçebiliriz. Hadi görüşürüz. Bir de video like atarsan kardeşim bak. Bak Sare bile like atmanı istiyor değil mi Sare? Sare söyle aşkım. Söyle. Kaç like? 3000 like. 3000 like istiyorsun. Sare, Sare atarlar bence Sare bak. Atarlar Sare. Değil mi aşkım? 3000 like. Tamam, tamam. Sen yatmaya devam et Sare. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Züccaciyeci Rıfkı hesabı biliyorsunuz ki TR'de kasıyorduk. Ama çok sıkıldım. Yani siz de sıkıldınız. Çok fazla izlenmiyordu videolar. O yüzden dedim uğraşmaya gerek yok daha fazla. Zaten hani yüksek elo'ya geldik neredeyse. West'in TR'nin yüksek elosuna. Yani Grandmaster adamlarla falan oyun oynuyoruz Zümrüt 3 halimizde. MMR zaten çok yüksek. Bakalım şimdi West'e aktarıyorum hesabı. West'e kasmaya başlayalım hızlıca. Aktarıyorum, hazır mısınız?
O! 7000 RP aktarmıştım bu arada bu hesaba. 2600 RP'si buna gidecek. Kalan RP ile de bir şeyler yaparız herhalde. Sıkılmadın, beceremedin. Abi abi abi. Kaçıyorum TR'den şu anda. Tamamladık, tamam. Ben bile gururuma yediremedim. Aynen öyle aga. Yediremezsin tabii ki. Niye değiştiriyorum? Çünkü çok cringe'ler ya. Bilmiyorum yani, dayanamadım daha fazla. Diamond Lobby arkadaşlar. İlk maçtan Diamond Lobby'ye attı bizi. Rıfkı niye West'te? Öyle istedim. Geçirdim. Geçim.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Oğlum bu önündeki adama nasıl vuramıyorsun ama? Vur şuna bir oto atak bas. Okey arkadaşlar. Ufak bir gank yedim. Tam annem geldi. Adamlarla fight atmaya başladık. Bir adam W başlamış. Bir an şaşırdım. Aman beyaz atan. Bakalım TR Diamond'ı ile West Diamond'ı arasında ne kadar chat farkı var. Onu göreceğiz şimdi. Şu an gerçi 2-0 oynadığım için çok flame atmazlar ama belli olmaz. Hasar ne ki? Bu ne? Oğlum alo? Aynen. Aynen kral. Yani siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesapcom tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Bak maksimum bunu yazıyorlar mesela. TR'de olsaydık çocuk Kian'a niye dalıyorsun? Anlatıyorum ama kimse anlamıyor. Yani neyin ganki ki bu? Neyse. Adama şey dedim ya bak. Kötü oyuncular her zaman sinirli olur falan dedim. Şu anda bota geliyor. Sen ne kadar farm da alamıyor ki geri zekalı.
Kurallarını boz.
Bu ne ya? Kaç saniye bitkinlik?
Kodumun şu aptal 2 kill mi aldı gerçekten ya? Ya şu tripleri anca böyle düşük elo'da görürsünüz zaten ya. Tam Diamond bir oyuncunun yapacağı bir şey yani. Yanının amaç ne? Ezik. Yani dümdüz ezik. Başka bir amacı falan yok adamın. Ezik olduğu için.
Düşmanlarını gafil.
Ne yapıyorsun lan? Bir de
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
verdi gidelim. Ha, he, evet. Ben de diyorum. Hadi bakalım. Biraz troll olabilir. AD tank Katarina ama Galio'ya karşı hortlak oynamak istedim.
Seçimimi yaptım.
Kılıç başlayalım. Daha mantıklı. Sezon challenger çıkmayı düşünüyor musun? Yani düşününce çıkılacak bir şeyse çıkarım tabii ama düşününce çıkılmıyor maalesef. Kasmak lazım. Kolay kolay da kasılmıyor. Çok oyun oynamam lazım. İlk tam Haşmetli alıyoruz. Ben ikinci galiba sonsuz çaresizlik alacağım. Ya da çelik yürek alacağım, bilmiyorum. Ondan sonra bakarız ya duruma göre. Son durak falan diye gider bu maç. Omurga kıran olabilir. Bir sürü seçenek var. Ne oluyor? Kaçtın. İyi kaçtı. Kaçamadı. Kaçtı.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Kral çalmasaydın ya. Tamam, kesemez bizi.
Belaya
La oğlum bir tane kaldı. Lan öl. Güzel başlangıç oldu. Biraz farm XP kaçıracağız ama 2 kill. Hangi ranktan başladık? Zümrüt 4 başladık. Bence bayağı iyi. Yani zaten aktarma yapmadan önce hesabın Elo'su şeydi. Grandmaster falandı ama kendi ligi Zümrüt 3'tü. Şu anda bence çok iyi. Zümrüt 4 iyi. Ben plat falan başlarız diye düşünüyordum. İyi başlattı yani. O ne ya?
Oyunun kurallarını boş ver.
Yine iyi bir takas sanki. Hacı bir vs atmadan duramıyor muyuz ya?
Dostlarım yakındır, düşmanlarım gafil.
Gerçekten. Aha. Güzel bir çalım.
Kim? Yapma. Kes şunu. Kes. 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 Oto atak. Bir tane daha bas. Bas. Oto atak bas. Kaç. Aa, kanonu kaçırdı enayi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Okey. Rahat kestik adamı bu sefer. İki tane uzun kılıç alınca.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Senin o... Ölmem herhalde. Şey var. Lan! Muhafız yetmedi. Oğlum. Aa, geldim. Geldim geldim geldim. Kaç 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 kaç. Oğlum kaçsana, ne yapıyorsun? Yapma şunu, kes şunu. Oğlum. Heh. Lan hepsi kaçtı ama ya. Bir şekilde kaçtılar. Hepsinde flash'ı var. Sanki çelik yürek bir tık boş item gibi. Oha, hıza bak lan. Neyse senin ölmen lazım ya. Heh. Ama. Aha. Lan oğlum ananı Oh. Ah değmedi ya. Haşmetliyi değdirmeyi düşündüm de değmedi. Ha. Bu da olur. Yardım. Ha geldim. Ya vardı yani atacağını ya. Koş koş koş.
Ne? Ananı kaçtı ki bu adam.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Hacı kaçmayın artık. Ya da kaçın tamam. Ananı... Tamam bu sefer güzel ulti attı. Allah razı olsun bu sefer. Bu sefer hakkını yemeyelim. Kurtardı diyebiliriz. Oha Victor'a bak. Tamam kaç ya. Arkadan geliyorum. Oy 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 oy. Oğlum hiçbir şey alamadım mı oradan gerçekten ya? Aha. Şeyle aldım ha. Sonsuz çaresizlikle kestim adamı. Harbiden sonsuz çaresizlik vurdu orada. Ben vurmadım. Güzel.
Ne o? Yoksa
Benim niye 200, 218 AP'm var ya? Tek AP itemiyle.
belaya hazır mıyız?
Aynen kanka. Aynen. Sen de flash at. Aynen. Kanka yani neyse.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Karamürü MC yapsam mı acaba? Baya değişik bir build oldu ama yine iş yapıyor ya.
Sadece aptallar tereddüt.
4K can, 220 AP, AD de var. Oğlum o ne, tek yedim lan. Mıymış? Ya oğlum daha yeni aldım ya. Ya şuradan birini yakalasam. Ananı sikeyim. Sen de gel oğlum.
Bunu sordum.
Oğlum ne kadar güçlüyüm lan. Gel buraya. Ananı avradını. Ananı avradını yapma ya. Hecarim hala farm yapıyor ya. Reis ya.
Sadece aptallar
Sal şu farmı da. Bak adamlar fight atıyor burada, gel. Geri zekalı ya.
Oğlum siz ama harbiden avelsiniz ya. Allah'tan çok iyiyim de yani taşıyorum ha. Yemin ediyorum. Oğlum ne oluyor, ben ölümsüz müyüm? Ananı sikeyim.
Oyunun kurallarını boş.
Oğlum ne yaptım lan? 300 AP, 5500 can. Armor, MR her şey var bu build'de. AD de var, AP de var. Armor, MR, can. Çorba build oldu. <clears throat> 45k hasar atmışım bir de. Bunu YouTube'a attık o zaman ya.
Belaya hazır. Seçimimi yaptım.
Kaşınıyoruz gerçekten ha. Herif TP ile kesecek. Anayım yapma ya.
Hedefe.
Ya yapma ya. Maymun herif ya. Ben ne yapacağım? Nasıl build yapacağım da tek yemeyeceğim bu adamdan? Ananı gerçekten tek attı ama. Yani
Bunu sevdim.
gerçekten tek attı şu an, gel. Koş koş koş. Tamam bırak farmı bırak. Adam 6 level olmuş. Oha be ya. Hadi skill'i yok, bir şey yap. Bir şey yap artık, bir şey yap. Yap artık, bir şey yap. Bas artık, bir şey yap ya. Abi ne salaksın ya. Aa! <laughs> Oğlum avel misin? Lan Q bas artık.
Seçimimi yaptım.
Q bas da keseyim ya. Senin o bir de utanmadan konuşuyor ya. Yani bu kadar kötü oynayabilirsin ya.
Bunu sevdim.
Ne yapıyor? Aa, sen win trade atıyorsun kardeşim. Tamam. Bir de barikat alırsam. Ya git artık sen de ya. Abi ne oluyor? Ya Akali. Götüne koyayım. Bir de flash atıyorsun. Seni cringe No flash Velvet.
Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Oyunun kurallarını boş ver.
Vurma reis artık. Vurma bana ya. Abi bu aralar hiç uğramıyorum Migros'a. Migros'un müdavimi miyim ya oğlum? Ne yapayım Migros'ta?
Neden?
Müdavimlik yapmıyorum Migros'ta. Dur bakayım biraz oyalarsa. Aurora bir şey yap oğlum. Slow falan atsana.
Dostlarını yakala, düşmanlarını gafil av.
Yakala şunu kes. Ulti bas. Heh. İlk başta salmasını istemiştim de yok yani kaçacaktı. Bence onu da keser, ne diyorsunuz? Keser diyenler bir, kesemez diyenler iki, çabuk.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Geldim. Kes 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 kes. Aman sikeyim. Yapma ya. Gelme. Gelme.
Oyunun kurallarını boş ver.
<laughs> Lan bırak. Ne yapıyorsun? Lan oğlum bir şey yap lan Q. Oo. Oto atak bas artık he. Çok şükür ya. Yapma ya. Ya. Abi. Heh. Öl. Haha, not even close. Şöyle bir geldim. Oy geldim, win win win. Ya Alistar zararsın amına. Daha kaç kere atacak bunu?
Kurallarını boş ver.
Hı. Allah Allah. Yani
Gelecek
oğlum hız kesen çok iyi ya. Yapma ya.
Ya amınıza... Oh ya. Ya yine mi sen amına koyayım ya? Oh, yakın bile değil yine. Bay bay. Ha, ne kadar oldu? Öyle mi demişsin? Ha, ne kadar oldu demiş. Tamam, özür dilerim o zaman. Ne kadar oldu? 5 ay olacak işte. Bir haftaya falan 5 ay olacak. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence hız kesen duruma göre değişir ama hız kesen bence daha iyi ya. Yani karşıda çok tank yoksa bence dümdüz hız kesen alınabilir AD oynarken. Tanklık da veriyor. Çok fazla can veriyor. Attack speed de veriyor. AD, attack speed, can. Ve adamlara slow atıyorsun. Hız kesene basıyorsun. Ultiyi basıyorsun. Baksana 31 hasar zaten. Vuruyor yani.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.